Aşağıdaki şekilde dört arkadaşın kumbaralarında biriktirdikleri para miktarları T L cinsinden gösterilmiştir diyor. Evet, e, bilinmeyenlerimiz var. Betül ve Can, Betül ve Can paralarının bir miktarlarını Arda'ya verdiklerinde, Arda'ya verdiklerinde e, dört arkadaşın para miktarları eşit oluyor diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, bir kere toplayalım mı? Bunlar ne yapıyor? Toplam paraları nedir? X, üç x daha dört x değil mi bu? Ee, bakıyorum yetmiş iki burada, dört burada, yetmiş altı. yetmiş altı ile altmış altıyı topluyoruz. Bir de on var burada değil mi? Topladığımızda iki, sekiz, altı, on dört, yüz elli iki değil mi? dört x artı yüz elli iki T L tüm paraları bunların. E, dört eşit parçaya bölünecek bu. dört eşit parçaya değil mi arkadaşlar? Çünkü her biri eşit olacak. Ya da şöyle de düşünebiliriz. Tersten gelebilirsin. Burada Duru, e, Duru'ya baktığımızda Duru herhangi bir şekilde para alıp verme işlemi yok değil mi? Ve eşit olduğuna göre demek ki hepsinin parası Duru'nun parası kadar oluyor. O zaman ben Duru'nun parasını burada dört ile çarptığımda, dört ile çarptığımda bize neyi verecek? on iki x artı kırk tüm parayı verecek. Bunları da birbirine eşitleyerek yapabiliriz değil mi? Ee, dört x'i buraya attım. on iki x'ten dört x çıktı. sekiz x. kırkı buraya gönderdik. yüz on iki yaptı. Her tarafı da sekize böldüğümüzde e, ne yapacak? X burada on dört yapar. Bize Duru'nun e, para miktarını soruyor. üç ile on dördü çarptım. kırk iki. Bir de on ile topladım. Ne yaptı? elli iki T L yaptı. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.